Tane gelecek.
Merhaba Ruh Bey, ben kaktüs. Sizi kurtarmaya geldim. <laughs> Aha, çok komik amına koyayım.
Komik lan.
Bak şimdi izle izle bak şimdi daha komik geliyor.
İşte Berat abi.
<laughs> Bak şimdi.
Merhaba.
Merhaba.
Allahu Ekber.
<laughs> Çok iyiydi ya.
<laughs> Gerizekalı.
<laughs> Gerizekalı.
Ya Robert öyle ne ya?
Çünkü ne bileyim amına koyayım, Arapça İngilizce karıştırdım.
Aptal ya.
Abi baksana koskoca ne bileyim buna ne deniyor?
Aynen.
Pentagram mı deniyor? Neyse işte amına koyayım.
Olabilir.
Koskoca böyle ıh'den küçücük tavşan çıkıyor ya, o çok komik ama. Sonra burada Emircan dedi de çok komik.
Gerizekalı.
Çünkü <laughs>
Ya Rami, ya Rami.
Ya abi.